Pilot çarmıhı donanımında dikkat etmemiz gereken şu bosasının kazık bağı ile çarmıhın bağlanması her iki taraftan, buradan ve buradan.
Evet, evet. E, o şantta yağ kaçağı vardı da.
Bu foundation üzerinden biz bunu alacağız. Ana güverteden olması gerekiyor ve bir nokta altı ton her bir mapanın çekme kuvvetine sahip olması gerekiyor. Bu ikisini kesip aşağı indireceğiz.
Bondingi değiştirdi.
Gemi ekstra önlem amaçlı olarak hani bu sıyırırsa çarmıhı tutması için deck tongue dediğimiz güverte dili yapmış. Şöyle L şeklinde. Ee, bu karışıklığa mahal vermemesi için dalgınlıkla sadece bunun üzerine bırakılmaması, bunun atlanmaması için biz bunları buradan keseceğiz. Çarmıhı sadece bu iki basa tutacak. Ayrıca pilot çarmıhının şöyle gösteriyorum. Güverteye alınması için yapılmış olan şu halat. Bu doğru bir uygulama. Geminin başına doğru olması gerekiyor. Geminin kıçına doğru olursa pilot botu geldiğinde pilot botunu çapariz veriyor. Ama o halatı biz aşağıki basamağın oraya almışız. Aslında döndürmezin üstünde olması gerekiyor. Döndürmezin üstünde olacak şekilde değiştireceğiz.